Herkese merhabalar, ben Ozan Sihay. Yine sizlerin istediği bir video ile karşınızdayım. Daha önce bu videoda yapacağım şeyi bilgisayarda yapmıştım aslına bakarsanız. Fakat herkesin bilgisayarı olmadığı için çok fazla abi bunu cep telefonunda da yapar mısın diye mesajlar ve yorumlar geldi. Ben de şimdi cep telefonunda YouTube thumbnail, yani YouTube küçük resmi nasıl yapılır bundan bahsedeceğim. Peki YouTube thumbnail küçük resim nedir? Bilmeyenler için söyleyeyim. Zaten içerik üreticileri bunun ne anlama geldiğini ve ne işe yaradığını çok iyi biliyorlar. YouTube'da bizim videolar izlenmeden önceki en görünen kısmımız diyebilirim aslına bakarsanız. Videonuz sizi hiç tanımayan bir izleyicinin karşısına çıktığında ilk olarak bu izleyici tabii ki de thumbnail'ı, yani küçük resmi görüyor. Dolayısıyla küçük resme çok özen göstermeliyiz ve şık bir tasarım yapmalıyız. Bu işlemi mobilden yaparken de aslında bilgisayarda yaptığımızın aynısının mobil versiyonunu yapacağız. Yani bilgisayarda Canva üzerinden bu YouTube thumbnail'ı yapmıştık. Şimdi de mobildeki Canva uygulaması üzerinden yapacağız. Canva bildiğiniz gibi uygulama içi satın alma gerektiren bir uygulama. Yani programı ücretsiz olarak indirebiliyoruz fakat bazı özelliklerini açmak için ücret ödememiz gerekiyor. Fakat ben size tamamen ücretsiz özellikleriyle bu thumbnail'ı yapmayı anlatacağım. Yani ekstradan bir para verip herhangi bir özelliğini satın almamız gerekmeyecek. Ben açıkçası birçok thumbnail küçük resmimi Photoshop'ta yapıyorum ama Photoshop'u iyi derecede kullandığım için onu da yapıyorum. Bazen çok acil tasarımlar yapmam gerekirse Canva'yı kullanıyorum. Çünkü Canva gerçekten de bu konuda en iyi platform diyebilirim bence. Platform diyorum çünkü sadece uygulama değil, web sitesi üzerinden de online olarak tasarım yapmamıza izin veren bir site. Neyse, yine lafı uzattım ya, böyle konuştukça konuşuyorum. Evet arkadaşlar, ilk olarak pozumuzu vereceğiz. Her zaman olduğu gibi. Ben bunu video akarken yapıyorum. Yani ekstradan fotoğraf çekilmiyorum YouTube kapak fotoğraflarım için. Video akarken birkaç farklı poz veriyorum. Onlardan bir tanesini kullanıyorum ekran görüntüsü alarak. Önce pozumuzu verelim, daha sonra da Canva'da tasarım işlemine geçelim. Evet, şimdi şöyle bir poz verelim. Kameradan da şöyle bakayım. İki tarafa da yapayım ya. Önce şu tarafa yapalım. Şöyle bir poz. Mesela şöyle gösterelim. Şuraya yazı yazacağım. Bir de tam tersini yapayım. Belki diğer tarafa yazarım. Bir de arkaya yazarız belki. Şöyle yapalım. Kendimi ayırıp arkaya yazabilirim. Şu mikrofonu da çekeyim şöyle. Evet, pozumuzu verdik. Şimdi de tasarım aşamasına geçelim hadi arkadaşlar. Ve sıra geldi tasarım aşamasına. İlk olarak az önce çekildiğimiz fotoğraf var. O fotoğraftan bir ekran görüntüsü aldım arkadaşlar. Şu ekran görüntüsünü. Şimdi bu ekran görüntüsünde arka planı ayıracağım. Fakat siz isterseniz bunu yapmayabilirsiniz. Kendi arka planınızı da kullanabilirsiniz. Ama ben arka planı ayırıp başka bir şey eklemek istiyorum oraya. Bunun için arka plan ayırma konusunda tabii ki en çok kullandığımız site olan remove.bg'ye gireceğiz yine. En başarılı sitelerden bir tanesi ve ücretsiz olarak da bunu kullanabiliyorsunuz. Sadece düşük çözünürlükte alabiliyorsunuz fotoğrafınızı. Fakat thumbnail'da bu hiç önemli değil. İşinizi görecek çözünürlükte. Şimdi buradan geldik. Galerimden seçtim arkadaşlar. Yine seç dedim.
Ve kısa bir zaman bekledikten sonra arka plandan ayırdık. Şimdi üzerine tıklıyorum, indir diyorum ve galerime kaydediyorum arkadaşlar. Evet, sıra geldi tasarım aşamasına, yani Canva'ya. Canva uygulamasını açıyoruz. Yukarıdaki arama kısmı var, bakın Canva'da arayın yazıyor. Buraya YouTube küçük resmi yazıyoruz. Karşımıza birçok şablon çıkıyor. Bunların birçoğu da ücretsiz bu arada. Yani şu altlarında zaten ücretsiz yazıyor gördüğünüz gibi. Bu şablonlardan istediğiniz herhangi bir tanesini kullanabilirsiniz. İlla benim yaptığımı yapmak zorunda değilsiniz. Ya da boşa tıklayarak tamamen sıfırdan bir tasarım oluşturabilirsiniz. Mesela biz hangisini yapalım? Şöyle bir bakalım. Şunu yapayım. Evet, tıkladım arkadaşlar şablona. Burada Canva'nın kendi içerisindeki görseller, örnek görseller var. Bunları önce sileceğiz. Üzerine tıkladım, sil dedim. Şuradaki yazıyı da silelim. Şunu da silelim. Daha sonra gerek olursa zaten ekleriz. Buradaki her şey sizin kontrolünüzde. Mesela bakın şurada bir yuvarlak var. Bunu alıp istediğiniz yere sürükleyebilirsiniz. Yazıları istediğiniz yere konumlandırabilirsiniz. Şimdi az önce arka planı ayırdığım fotoğrafı bunun üzerine eklemek istiyorum. Bunu nasıl yapacağız? Aşağıdaki artıya tıklıyorum. Burada yüklemelere tıklıyorum. Burada daha önce denemelerim var zaten gördüğünüz gibi. Medya yükleye tıklıyorum ve buradan az önce arka planını ayırdığım fotoğrafı seçiyorum. Evet, PNG formatta ayırdığımız için arka planı gördüğünüz gibi transparan. Üzerine tıkladım ve şuradaki noktalardan, köşedeki yuvarlaklardan bakın tutuyorum. Şöyle büyütüyorum. Şöyle büyütelim. Evet, şöyle kalsın. Bence şuradaki yuvarlak da güzel bu arada. Bunu isterseniz konumlandırabilirsiniz siz. Ya da dediğim gibi aynısını yapmak zorunda değilsiniz. Ben şöyle bırakayım bunu şimdilik. Sonra belki oynarız üzerinde. Bu arada Canva dikey formatta çalışıyor. Yani şöyle çevirdiğinizde yatay formata geçmiyor. Fakat bizim çalışma alanımız yatay. Bu işimizi biraz açıkçası zorlaştırıyor. Alanımızı daraltıyor. Fakat bunun da çözümü şu: iki parmağınızı yakınlaştırarak böyle daha rahat bir çalışma alanı sağlayabilirsiniz kendinize. Şimdi arkadaki mesela şu rengi değiştirelim. Şurada mordan pembeye bir geçiş var ya. Bunu YouTube thumbnail kapak fotoğrafı yapacağım için YouTube'un renklerine yakın bir şey yapalım. İlk rengimizi mesela buradan kırmızı yapalım. İkinci rengimizi de arkadaşlar bunu da koyu kırmızı yapayım şöyle. Ya da yukarısı açık olsun, aşağısı koyu olsun. Evet, böyle güzel oldu. Şimdi bunun üzerine önce yazılarımızı yazalım. Şunu da kaldırayım. Zaten istediğimiz yazıyı yazabiliriz sonradan. Buraya ne yazalım arkadaşlar? YouTube ya da şey yazalım. Küçük resim. Şimdi yazıyı yazdıktan sonra aşağıda bakın düzenle kısmı var. Daha sonradan yazınızı düzenleyebilirsiniz. Veya burada yazı tipi var. Buradan fontunuzu seçebilirsiniz. Şimdilik kalsın. Siz istediğiniz fontu seçebilirsiniz buradan. Burada fontun büyüklüğünü seçiyoruz. Şöyle tek satır olacak şekilde seçeyim ve sonradan da bunu büyüteyim biraz. Ya da bunu iki satır yapalım. Daha iyi olacak. Ben de bu videonun thumbnail'ını sizlerle birlikte yapıyorum gördüğünüz gibi. Yani daha önceden bir şey hazırlamadım.
Bu arada bakın yazı benim fotoğrafımın arkasına gidiyor. İsterseniz bu şekilde de kullanabilirsiniz. Bakın parmağım yazının üstünde kaldı. Çünkü bu benim fotoğrafım PNG formatında bir görsel oldu. Yani arkası transparan olduğu için bu şekilde de kullanabilirsiniz. Zaten benim bütün neredeyse thumbnail'larımda yazıyı kendimin arkasına gelecek şekilde konumlandırıyorum. Çok daha etkileyici oluyor. Evet, bu böyle kalsın. Şimdi bunun üzerine bir yazı daha ekleyeceğim ben. Şuraya geliyorum. Aşağıdaki artıya tıkladım. Metine geliyorum. Burada bir yazı stili seçeceğiz. Fark etmez. Herhangi birisini seçeyim. Daha sonra değiştirebiliriz zaten. Buraya cep telefonundan yazalım. Daha sonra yazı tipine gelelim. Bunu da fontunu değiştirelim. Bu da şu kalsın. Evet, şimdi aşağıya da YouTube ve Canva logolarını koyacağım. Aşağıya artıya tıklıyorum. Burada bileşenler kısmında logolar var arkadaşlar. Şurada arama kısmına istediğiniz bir logoyu adını yazabilirsiniz. Birçok logo Canva'nın içerisinde ücretsiz olarak mevcut. Buradan indirebilirsiniz. Evet, YouTube logolarından bir tanesini indireyim şimdi. Bu arada şurada Pro yazanlar ücretli. Üzerinde herhangi bir şey yazmayanlar ücretsiz. Şunu indirelim. Canva'nın da logosu yuvarlak olduğu için iki tane yuvarlak logo yan yana olsun. Evet, bunu böyle bırakayım. Bir daha artıya basıyorum. Yine bileşenlere basıyorum. Ve bu sefer de Canva yazıyorum. Şu Canva logosunu da indiriyoruz. Şöyle eşit boydan bir bakalım. Evet, aynı boydalar. Evet, logolarımızı da yerleştirdik. Şimdi şu küçük resim yazısına bir de efekt vereyim. Burada yazıya tıkladıktan sonra aşağıda efektler var, görüyorsunuz. Efektlere tıklıyoruz ve bakın burada arkasına gölge atabilirsiniz. Şöyle aynı renkten bir kontur atabilirsiniz. Ya da tamamen yazıyı kontura çevirebilirsiniz. Canva'nın kendi içerisindeki ücretsiz efektlerinden birisini verebilirsiniz arkadaşlar. Bu da mesela neon efekti. Bunu mu verelim, gölgeyi mi verelim? Sanki gölge daha dikkat çekici. Ama şu cep telefonundan yazısına neon verirsek bakalım nasıl olacak. Evet, buna da neon verelim. Şunu da şöyle ortalayayım. Şu fotoğrafımı biraz daha büyüteyim hatta. Evet, sanki gayet güzel oldu arkadaşlar. Şimdi buradaki sol alttaki artıya tıkladığınızda bakın karşınıza birçok farklı seçenek çıkıyor. Burada daha sonradan şablonunuzu değiştirebilirsiniz. Veya kendi galerinizden yine fotoğraf ekleyebilirsiniz. Stok görsellerden fotoğraflar ekleyebilirsiniz. Bunlar mesela ücretsiz stok görseller. Elinizde fotoğraf yok diyelim. Buradaki istediğiniz bir fotoğrafı ekleyebilirsiniz. Veya ses kısmından yine ses ekleyebilirsiniz. Küçük animasyonlar da yapabiliyorsunuz bu arada Canva'da. Arka plandan Canva'nın içerisindeki ücretsiz arka planlardan istediğiniz bir tanesini ekleyebilirsiniz. Videolar kısmından yine stok videolar var. Bunlardan bir tanesini ekleyip küçük böyle storyler hazırlayabilirsiniz. Veya daha fazlaya tıklayarak burada mesela Pexels, Pixabay gibi ücretsiz stok sitelerindeki görselleri de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Birçok farklı seçenek bulunuyor burada. Gördüğünüz gibi bunların hepsini tek tek kurcalayın ve kendinize göre en uygun küçük resmi oluşturun bence. Evet, bence bu gayet güzel oldu. Sade ve minimal oldu.
Bunu bu şekilde kullanacağım bu videonun thumbnail'ında da. Peki bunu nasıl kaydediyoruz? Yukarıdaki şu indirme butonuna tıklıyoruz. Görseli kaydet yazıyor. Kaydet diyorum. Tasarımımız hazırlanıyor diyor. Biraz bekliyoruz. Evet, görselimizi kaydettik. Ana sayfaya git dedik. Mesela o tasarımda değiştirmek istediğiniz bir şey oldu diyelim. Buraya zaten giriş yapıyorsunuz. Yani üyelik girişi yapıyorsunuz Canva'ya ücretsiz bir şekilde. Dolayısıyla o üyeliğin içinde bütün tasarımlarınız saklanıyor. Bakın burada tasarımlara tıkladığınızda istediğiniz bir tasarıma ulaşıp daha sonra üzerinde tekrar değişiklik yapabilirsiniz. Benim mesela bugün bir canlı yayın yapacağım. Orada da yaptığım tasarım şuydu. Gördüğünüz gibi. Bunu da Canva'da yaptım. Veya işte şöyle bir tasarım yapmışım daha önce. Bunu da deneme amaçlı yapmışım. Burada da arka plan kullanmışım. Bakın kendi Canva'nın ücretsiz stok görsellerinden bir tanesini kullanmışım. Yani tamamen aslında yapacağınız şey sizin hayal gücünüzle sınırlı diyebilirim. Aklınıza ne geliyorsa Canva'da onu yapmanız mümkün arkadaşlar. Şöyle bir de galerimizden bakalım nasıl olmuş. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi küçük resmimizi Canva'da bu şekilde hazırladık. Oldukça da sade ve dikkat çekici bir tasarım oldu bence. Siz ne diyorsunuz? Beğendiniz mi? Sizlerden gelecek tasarımları da çok merak ediyorum. Yaptığınız tasarımlarda beni etiketlemeyi de unutmayın arkadaşlar. Ve Canva'nın ücretsiz kısmıyla işlemimizi bu şekilde hallettik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oldukça sade, minimal ve dikkat çekici bir thumbnail oluşturduk. Benim önerim, tabii ki bu sizin tercihiniz ama çok böyle doldurmayın yazıyla ve görsellerle. Mümkün olduğunca az görsel, az yazı kullanmaya çalışın ve renkleri de ilk bakışta böyle göze çarpacak renklerden seçmeye çalışın. Bu emin olun ki YouTube videolarınızın çok daha fazla izlenmesini sağlayacaktır. Evet, videonun sonuna gelirken Instagram, TikTok ve Twitch'ten de beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalımdaki diğer videoların da ilginizi çekeceğini düşünüyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.